Şimdi şurayı öğrendik, şunu öğrendik, şunları öğrendik nasıl kullandığını. Şu pattern bölümü de solid yaparsanız bak şuraya geliyor. Yani buradan da seçebilirsiniz de gradient var mesela. Pattern var. Solid katı renk atamak. Yani bunun üzerine hatch transparency'yi şöyle sıfır yapayım da bir çizim daha yapayım şuraya. Geldim şuraya bir kutu daha çizdim. Şuraya da bir circle çizdim. Gelip buraya H enter derseniz ve pattern bölümünden ya da şuradan solid'i seçerseniz buradan da seçebilirsiniz, fark etmez, buraya gelir. Buna tıklarsınız ve herhangi bir bakın solid yapmak yani katı boyama, sadece ne renk istiyorsanız boyayabileceğiniz bir yer atar size, gösterir. Böyle boyayabilirsiniz. Rengini de isterseniz şuradan değiştirebilirsiniz. Bu da katı boyama şekli. Şimdi bakın burada solid'in diğer hatch'leri de burada var mesela. Bak diğer hatch'lere geldiğim zaman de direkt onları gösteriyor. Büyük gösteriyor ama biz bunları zaten nasıl değiştirebileceğimizi biliyoruz. Bu pattern'lar. Bak pattern'lar bunlar. Bu solid, o ayrı, bu ayrı. Bu solid sadece tek başına katı bir boyama yapmak için. Öyle tarama falan yok. Gradient bölümü de gradient'ta iki renkte yapabilmek için, yani örneğin şöyle bir havuz yapacağım. Bu bir havuz diyelim. Mesela çok önemli hatch diyelim. Enter, H, enter. Şöyle gradient seçelim. Ve şöyle gelelim. Şura üzerine. Gördüğünüz gibi gradient'ı seçili olan desen ne ise diyelim şu, geldim üzerine, bu deseni buraya atar. Bu desenin rengini de şuradan ayarlayabilirsiniz. Daha açık bir renk, daha işte havuz rengi, farklı bir renk de olabilir tamamen. Bu da gradiental şekilde bu iki resim arasında, iki renk arasında geçiş sağlayarak bir desen çizmek olarak algılayabilirsiniz. Renklerini buradan ayarlıyorsunuz. Diğer kısımları burası için de geçerli. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz gradient'ta. Bakın gradient'ın oluşum şekilleri de şöyle mesela. Anlatabiliyor muyum? Bu da boyama, tarama şeklini, gradient tarama şeklinde bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi şunu bir sileyim. Bakın mesela burada kaç tane nokta varsa pick point'e tıkladığımızda gelip şuraya tıklayıp buraya tıklayabilirim. Veya başka bir yerde bir tane daha varsa ona bak şuralara da ekleme yapabiliyorum fazladan. İstediğim kadar yapabilirim. Enter deyip çıkarım.
Enter deyip onaylarım ve komut gider. Şimdi bakın şurada bunların hepsi birleşiktir. Yani arka arkaya yaptınız. Pick point yani istediğiniz noktaların hepsini bu şekilde halleder. İstediğiniz noktalara tıkladığınız noktaları seçer. Peki şunu delete yapayım. Sileyim gitsin. Tekrar H'ye basıp enter diyorum. Şimdi select ise, select'e tıkladığımda ise küçük bir kutu gelir. Küçük bir kutu seçim. Bu da seçili olan neyi seçersen eğer kapalı bir şekilse onu seçili olanı alır, ona uygular. Bakın şunları mesela delete yapayım, şu solid'i falan. Şu gradient'ı delete yapayım. Şunları seçip delete yapayım. Şunu da seçeyim. Bakın burada H'ye basıp enter diyeyim. Select'e tıkladığımda küçük bir kutu vardır. Bu kutu ve bakın bunu tıkladığımda yanlış oluyor. Bakın yanlış bir izlenim alıyor. Burada bir şey yok. Seçecek bir şey yok. Kapalı bir eğer tek nesne varsa sıkıntı değil. Bakın buna tıklarsam hepsini birden alacak. Ve buna tıklarsam hepsini birden alıyor. Pick point'te ise Ctrl Z diyeyim. H'ye basıp enter diyeyim. Pick point'te ise bakın pick point seçeyim. Seçtim. Artı işareti nereye tıklarsam alıyor. Pick point biraz daha kullanışlı değil mi? Bizim en çok kullandığımızda zaten pick point'tir diyelim. Bu bölümü de H'ye basıp enter deyip şu bölümü de anlattığımızı ifade edelim. Bu bölümleri anlattık. Gelelim set origin kısmına. Şimdi bakın biz burada tuğla deseni seçmişiz. Diyelim ki ben istiyorum ki şuradaki şu çizgi gibi bir şey olmasın. Yani hatch'in başlangıcı şöyle çizgilerden biri ya. Bu tam sıfırda burada olsun. O zaman set origin'e tıkladığımda ve şöyle nereden başlamasını istediğimde tıkladığımda gelmedi neden? Heh, bak. Delete yapayım. Hatch diyeyim. Şu mesela tuğla deseni. Şöyle seçeyim bu tuğla deseni buraya. Set origin dediğimde ise buraya doğru tıkladığımda bakın onu yukarıya çekiyor. Tam buradan başlatıyor. Böyle bir düzenleme aracı. Yani nereden başladığını falan belirlemeniz için faydalı. Bakın üstünden, yanından, neresinden bunları hep böyle bu şekilde orijini yani başlangıç noktasını belirlemenize faydalı olan bir komuttur. Şimdi bunları silelim. Bir özellik daha öğreteyim. H'ye basıp Enter diyorum. Arkadaşlar eğer benim associative özelliğim tıklı ise, seçili ise ben buraya tıkladığımda diyelim böyle seçtim ya. Bu nesnemi böyle seçtim veyahut şöyle kapalı bir nesne select olsun. Şunu böylece alsın. Tamam mı? Böylece tek bir şey yaptım. Enter dedim. Artık bu kapandı. Şimdi benim burada yaptığım her değişiklikte hatch'im de oraya göre uzayacak.
Bak hatch'im de buraya uzadı. Geri geldim. Kısaldı. Öyle yaptım. Aldım bunu buraya çektim. Olur ya, yanlış çizmişimdir çatıyı falan. Veya başka bir şey için de geçerli. Siz burada ne hareket yaparsanız yapın, hatch'iniz size uyacak ve oraya doğru uzatacak. Anlatabiliyor muyum? Ama ben Ctrl Z diyorum. Tekrar eski şeklime geliyorum. Bunu sileyim. Delete diyeyim. H Enter diyeyim. Associative özelliği kapalı. Gelip bunu select dedim. Hepsini seçsin diye. Tıkladım. İçi doldu. Şimdi evet, close hatch deyip olayı kapatmış oldum. Kabul ettim. Şimdi bu associative özelliği kapalıyken hatch'i çizdiğim için yukarı çekersem ne olur? Hop, burası boş kaldı. Veya böyle çizersem ne olur? Burası boş kalır. Hatch olduğu yerde sabit kalır. Onun için bir hatch çizerseniz yani %90, %100 bir zararı yok. Associative özelliği her zaman böyle seçili olarak çizin. Yoksa size sıkıntı olur. H Enter, Select'te seçtik. Associative özelliği aktif. Gördüğünüz gibi bir tarama yapmış olduk. Şimdi H'ye basıp Enter diyeceğim. Annotative özelliği nedir arkadaşlar? Annotative. Bu özellik, şimdi biz daha o konulara gelmedik ama AutoCAD'de ölçülü çizim, ölçekli çizimi buradan ayarlayabiliyoruz. 1 bölü 1 ölçeği, 1 bölü 50 ölçeği, 1 bölü 100. Haritacılar bilir mi, inşaat mühendisleri, mimarlar bilir bu konuları. Duymuşsunuzdur ölçek noktasına. Büyütmek, küçültmek. Bunlara gireceğiz. Şimdi bunu yaparken eğer hatch'imiz de buna uyum sağlasın istiyor isek şu annotative özelliğini de tıklayacaksınız. Burada bunu tıkladığınızda o orantıyı daha sonra detayına gireceğim. O ölçeğe uyar. Anladın mı? Onu kendine uyarlar. Büyük ölçekteyse daha küçük görünmesin diye falan kendini büyütür gibi. Sizin ölçeğinize uyumlu bir şekilde çalışmaya çalışır. Gelelim Match Properties özelliğine. Şimdi diyelim ki H'ye bastım, Enter dedim. Bak bunu da öğrendik. Şuna geldik. Şuna da şöyle bir şey yaptım. Mesela pick point tıkladım. Bu da böyle. Bu da şöyle. Tamam mı? Enter dedim. Ve close deyip kapattım. Şimdi benim çizdiğim Match Properties bütün ayarlarda hep aynı şey aklınıza gelsin arkadaşlar. Bak şurada da bir Match Properties var. Mesela bunun özellikleri şuna benzesin istiyorsanız önce ana nesneyi seçeceksiniz. Bu nesneyi seçtim. Sonra gelip buna tıklayacaksınız ve bu da aynı şey olacak.
Diyelim ki ikisi de aynı ama ben geldim bunu aldım. Bunu bak bunu seçer seçmez hemen bunun özellikleri burada. Mavi yaptım. Enter dedim. Tamam. Hatch diyelim tekrar. Match Properties diyelim buna. Tıklayalım. Gelip bunlara da tıkladığımda bak bunlar da onun mavisini alıyor. Yani rengini, detayını, büyüklüğünü hep aynı şekilde alır. Onun için Match Properties'te hatch diyelim. Şuradaki Match Properties'te başka bir taramanın özelliklerini öteki taramalara aktarmak için gerekiyor. Close'da zaten tıklayıp kapatıyoruz. Tamam, herhangi bir şeye girdik ya. Bak çift tıkladım buraya geliyor ya. Şu kırmızılı ne demek? Kırmızılı bölüm. Bak kırmızı oldu, pembe gibi oldu yukarısı. Ne demek? Şu anda bir şeyin ayarını burada yapıyorsun. Yeni bir şey çizmiyorsun demek. Ama hatch'e sıfırdan girdiğimde, H enter dediğimde mavi oluyor. Yani yeni çizeceğim, sıfırdan çizeceğim demek. Bunu da unutmayalım. Şimdi bak bu bölgeleri, bu özellikleri anlattım. Burada şunu anlatacağım öteki derste de. Şimdi bak burada patternlarımız var ya, hani taralı şekillerimiz falan var. Yeterli olmuyor bazen. Daha güzel, hoş şekiller var. Ha bunu kendiniz de çizebilirsiniz ama hiç gerek yok. Zaten ben sizin arşivinize de çok güzel patternlar koydum. Onları nasıl kullanacağınızı göstereceğim bir dahaki derste. Artık çok uzadı çünkü bu. Bir dahaki derste pattern nasıl yüklenir? O dışarıdan internetten indirdiğiniz bu tarama şekillerini nasıl kullanabilirsiniz? Onu gösterelim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.